Merhaba değerli dostlarım, hayırlı akşamlar. Değerli dostlarım, video başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Burada anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Teknik anlamdaki gördüğümüz destek dirençler, herhangi bir formasyon varsa elimden geldiği kadar gördüğüm size noktasına kadar anlatmaya çalışacağım. Ve bu arada bir iki senedir takip ettiğim birisi maalesef patron tarafından çok baskılandığı için, lot üstünlüğü çok olduğu için, ama uzun vadedeki beklentimi ben hala koruyorum bu hissede. Çünkü hiçbir şekilde fiyatlanmadı. Enflasyon altında her türlü maalesef G S D Holding patron yüzünden çok mağdur olan insan var diye düşünüyorum. Ama ben şahsi olarak güveniyorum. Uzun vadede güzel bir yere gitmesini bekliyorum. Dolar bazlı özellikle kırk lira altmış lira gibi hedefleri var bu hissenin. Sadece bu işin sabırla biteceğini düşünüyorum ama iki yıldır e, çoğu insan eminim sabrına yenik düşüp çok küfürler etmiştir. E, biz de nasibimizi almışız diye düşünüyorum yani. Çünkü e, ben de çok paylaştım. Yalana gerek yok. Şimdi geçmişteki tekrar izleyecek arkadaşım veya videoyu yeni izleyecek arkadaşım, şimdiki vereceğim seviye çok önemli, dikkat etsin arkadaşlar. Tamam mı? Bu bölgeler geçilmesi dahilinde hissede bir nebze hareketlenmeler, baskıların kalkma ihtimali olabilir değerli dostlar. Evet. Evet, videoya da bir beğeni bırakırsanız sevinirim değerli canlar. Ee, moral, moraller bozuksa da videonun altında kan kusabilirsiniz. Ee, size kalmış bir şey diyeceğim başka bir şey yok. Bilakis dört seviyesi, dört nokta üç seviyesi arkadaşlar çok önemli bir seviye. Bu seviye geçildiği zaman bizleri nereye bekliyor? Bakın özellikle aylık bazdaki bakış açısıyla arkadaşlar gerçekten de Bollinger Bandı, bandı bize bir sinyal veriyor. dört nokta üç. Bakın dört nokta üç ve görüyor musunuz? Sol tarafta Bollinger Band'ın orta bandı. Tamam mı? Eğer bu seviyenin üstüne atar isek, bakın atar isek, evet bu seviyenin üstüne atabilirsek arkadaşlar güzel yükselişler bizi bekliyor. Ha, burada önemli destek seviyelerini de vermek isterim yine.
üç seksen sekiz, üç yetmiş burada güzel aylık destekler, destekler arkadaşlar. Bu arada e, eklemek isterseniz bilakis üç yetmişe gelirse ekleme yapabilirsiniz. Bunu açık ve net söyleyeyim. Korkulacak bir durum yok. üç yetmiş güzel bir destek. Evet. Burada tekrardan Bollinger bandımıza gelirsek arkadaşlar bakın dört nokta üçün üzerindeki kapanışlar bizi dört doksan bire doğru, hatta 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 ben sıralı şekilde vereceğim. Şuraya çok dikkat edeceksiniz. Neymiş? dört nokta üç. Bakın dört nokta üç. dört nokta üç. Tekrardan günlüğe gelelim. Şimdi dört nokta üç. Şimdi Bollinger bandımızı kapatıyoruz. Tamam mı değerli dostlar? Şimdi burada özellikle tabii farklı Fibonacci, trend temelli Fibonacci'yi kullandım. Baktım yani herhangi bir destek direncimiz var mı? Normal destek dirençlerimiz var mı? Tabii buna da bakacağız arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, trend temelli Fibonacci'ye baktığımız zaman bilakis özellikle şu bölgede yine baktığımız zaman hemen hemen yine dört nokta, bakın görüyor musunuz? Şu bölgede trend olarak gelen bir dört nokta üç seviyesi yine bize bir trend olarak karşımıza çıkıyor. Ha, ola ki biz buranın üzerindeki kapanışlarda kalabilirse bakın ilk etapta nedir arkadaşlar? Yine bakıyorum sol tarafta dört yirmi sekiz. Bakın dört yirmi sekiz. Ondan sonrakine bakalım. dört yirmi sekiz. Ee, dört elli yedi. Hatta burada aslında gösteriyor. Tamam mı? dört seksen olabilir. dört elli olabilir. Bak. Burada ben kabaca koydum ama burada Fibonacci rakamları zaten burada bizi gösteriyor. Bakın arkadaşlar. Burada dört nokta üç bizi gösteriyor ama burada dört nokta yirmi demiş. Tutar mı tutmaz mı o da amenna. Belki tutmayabilir. Biz yine burada kendi gördüğümüzü söyleyelim. Bakın arkadaşlar neymiş? dört nokta iki, dört nokta üç. Biz yine burada trendlerimi ben kendim koyup e, eğer biz dört nokta üzeri üzerinde kapanışlarda biz sıralı şekilde bu rakamları izliyorlar, izliyor olacağız arkadaşlar. Bu rakamları sıra, sıralı bir şekilde e, izliyor olacağız. Şimdi yine şöyle kendi kurmuş olduğum indikatörde baktığım zaman hissede bir al sinyali var arkadaşlar. Şimdi bu video olduğu için bunu destek dirençlerimiz zaten burada duruyor arkadaşlar. dört nokta üçün üzerinde sıralı şekilde bunları izleyeceğiz. Bir kere şu Fibonacci'yi kaldıralım. Şimdi bu rakamlar zaten devamlı izleyebileceğiniz nokta. Gelip bana sormanıza da gerek yok. Ya da piyasada tekrar tekrar gidip de bu fenomenleri sormanıza gerek yok arkadaşlar. Bu rakamlar hep geçerli bakın. Kim bakarsa baksın bu rakamlar geçerli. Ben hepsine de bakacağım. Öncelikle hissede bakın Daha önce al sinyali verdiği zaman güzel bir yükseliş yaşamış. Sat demiş. Bu özellikle günlükte arkadaşlar. Bakın şu anda güzel bir al sinyalimiz var. Bu al sinyalimizde baktığım zaman üç doksan bir, bakın üç doksan, tabii üç doksan beş, üç doksan bir, bakın şu anda üç doksan beşi bugün piyasada tutmuş. Borsa İstanbul düşerken artı sıfır artı doksanda düştüğü için bu arada e, bundan önce de Borsa İstanbul analizi ve Bitcoin analizi yaptım. Mutlaka onu da bir sonraki videoda izleyin arkadaşlar. Şu andaki e, durum G S D Holding arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz, eğer günübirlik takip ediyorsanız, eğer üç doksan birin altında, bakın biraz daha büyütüyorum. üç doksan birin altında bir kapanış gelmediği sürece buradaki al sinyalimiz devam edecek. üç doksan bir, üç doksan beşin üstünde kaldığı sürece al sinyali devam edecek. Bir önceki al sinyali geldiğinde ortalama ne yapmış arkadaşlar? Hemen hemen baktığım zaman yüzde yirmilik bir yükseliş yapmış. Evet. Şimdi burada da okey miyiz arkadaşlar? Al sinyalimiz var mı? Var. Günlükte. dört nokta üç seviyesi bizim için önemli miydi? Evet, o da önemliydi. Şimdi burada büyük rally'nin geldiğini nerede anlayabiliriz? Biliyor musunuz aslında arkadaşlar? Buraya biraz dikkat edin. Hani bazen hata verebiliyor ama gerçekten de uzun vadeli haftalık kapanışlarda baktığımız zaman ee, bir boğa sinyali yaş-, yakalıyor olabiliriz. Bakın. Özellikle dip seviyesinde gelen al sinyallere. Yani haftalık bazda olduğu için geç kalmış olabilir ama sinyalde nedir bu? Kesişmede özellikle mavinin sarıyı kestiği zaman al sinyalidir. Bakın geçmişte burada al sinyali verdiğinde, burada da al sinyali verdiğinde ortalama ise yüzde yüzlük bir e, ne yapmış? Yükseliş yaşamış. Mesela şuradan sat sinyal vermiş. En dibine kadar yüzde yirmi ikilik bir sinyal vermiş gibi gibi. Yani haftalıkta da baktığım zaman haftalıkta baktığımız zaman üç seksen dört, yani üç doksan beş, üç doksan bir, üç seksen dört bunlar bizim destek seviyelerimiz. Benim değerli dostlar. Yani buralara kadar geri çekilmeler normal karşılanır. Buraların üstünde durduğu sürece bu yükselişte devam eder arkadaşlar. Umarım bu noktalarda anlaşılmıştır. Bilakis dört nokta üç, yine belirtiyorum, dört nokta üçün üzerinde biz büyük ihtimal beşlere doğru, dört seksenlere doğru gidiyor olacağız arkadaşlar.
Evet, bunu da kapattığım zaman tabi şimdi burada haftalık bazda ben trend burada elimden geldiği kadar trendleri size çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Bunlar şimdi de uzun vadeli arkadaşlar. Tamam, uzun vadeli destek dirençler. Şu arada da çok e, gelmiş gitmiş. Yani ben bunu istesem bir Fibonacci çekerek size verebilirim. Yani Fibonacci'mizi de hemen normal Fibonacci'mizi de çekek. Maksat burada A'dan Z'ye hepsini sizlere anlatmış olayım arkadaşlar, değil mi? Evet. Hemen hemen baktığım zaman buradaki Fibonacci rakamlarımızda hemen hemen rakamlarda üç aşağı beş yukarı örtüşüyor arkadaşlar Fibonacci rakamlarımızda. O zaman biz ne yapalım arkadaşlar? Hepsini de verelim. Değil mi? Hepsini de verelim. Burada biraz önce dedim ki arkadaşlar dört nokta üç seviyesi bizim için önemlidir, değil mi? Her tepe geçildiğinde bakın burada bir tepemiz var. Bu tepe hemen hemen baktığım zaman dört on dokuz seviyesine denk geliyor. Bakın burada daha önce şu yükselişten bir örnek vereyim. Sol taraftaki tepe geçildikten sonra yükseliş başlamış. Anlatabildim mi burada? Burada dört nokta üçten sonraki bir sonraki direncimiz dört on dokuz arkadaşlar. Eğer biz dört on dokuzun üzerinde kalabiliyorsak zaten aylıktaki Bollinger bandı dört nokta üçtü. Eğer buranın üstünde dört nokta üç, dört on dokuz geçildiği takdirde belki hissede bir hareketlenme göreceğiz. Bu iki seviye çok önemli. Neymiş? dört nokta üç, dört nokta on dokuz. He. Bu seviyelerin üzerinde kalmaya başladığımız zaman direnç olarak nereleri izleyeceğiz arkadaşlar? Baktığım zaman beş kırk üç Fibonacci rakamı, dört nokta otuz dokuz ise siyah olan trend izlenir. Oranın üzerindeki dirençler ise baktığım zaman bakın yine buralar güçlüdür. dört kırk üç aslında Fibonacci'nin yüzde elli rakamı bir güçlü rakam değil ama şu bölgelerde çok şey var. E, dirençlerimiz var. Burada çok önemseyeceğimiz bir direnç baktığımız zaman nedir? Bakın altı yüz on sekiz yani dört yetmiş beş, dört seksen iki dirençleri.
Ondan sonra baktığım zaman Fibonacci rakamı trend çizmiş, çizmiştim yani burada. Yani beş yirmi beş yirmi dört. Yani diyorum ya, trend çizgilerimizde Fibonacci hemen hemen birbirlerine yakın. Ama ben bunları size hepsini sırayla vermek istedim. Ondan sonraki en son gördüğü ki zirve beş doksan altı. Fibonacci'de beş doksan beş çıkartmış. Dirençlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani burada dört on üç ve dördün üzerinde kaldığı süre, dört üzerinde kaldığı zaman hissede bir hareketlenme göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Yine diyorum ben de çok paylaştım ama burada trend kırmaya çalıştığı için yine tekrardan e, sizlere aktarmak istedim. Bilakis işte dört civarı var ya, işte orayı kırdığı zaman orayı kırdığı zaman e, inşallah baskı kalkacaktır diye düşünüyorum değerli dostlar. Durum böyle değerli dostlar. Grafiğimiz bu şekilde. Ha. E, zaten destekleri de verdik arkadaşlar. Desteklerimizi de verdik. Umarım verdiğim destekler altında kalmaz. E, Telegram kanalımdaki arkadaşlar özellikle veya tekrardan dahil olursanız e, zannetmeyin ki ne Zafer Hoca G S D Holding'i unuttu. Ben unutmadım. Verdiğim hisselerin hepsinin arkasındayım. E, Telegram grubunda özellikle sorarsanız ya hocam sen şunu verdin biz terste kaldık böyle oldu. Varsa zaten bunları her sohbetimde anlatıyorum. Birebir tekrardan böyle tekrardan video çekerim arkadaşlar. Biz de sonuçta insanız. Biz de yanılabiliriz. Piyasa bir yıldır maalesef çok kötü ama ben Borsa İstanbul Endeksinde anlattım durumu. Sabırlı olan arkadaşım gerçekten de güzel paralar kazanacak. Kazanacak. Ben G S D Holding'e güvendiğim bir şirketti. Beni yanılttı ama ben yine orta uzun vadede dolar bazında güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Yani videonun sonunda da şöyle yine bir dolar bazlı açalım bakalım. U S D.
Var.
Evet. Şöyle bir dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı nereden geldiğine bakalım G S D Holding'in. Evet. doksan dört sent arkadaşlar. Geçmiş videolarımda da buna dayanarak ben kırk lira altmış lira fiyat verdim. Halen bunun arkasındayım. Dolar bazlı yani T L bazlı da baktığım zaman gerçekten de ee, Şöyle dört yılı baz aldığım zaman ya dip seviyeleri diyebilirim. Özellikle dolar bazlı. T L bazlı biraz daha aşağılar var ama dolar bazlı dip seviyeler olarak, olarak düşünüyorum. Gerçekten de fiyatlamamış bir hisse. Hocam diyeceksiniz nereye kadar sabır? Durum böyle arkadaşlar. Teknik bunu gösteriyor. Nereden baksanız doksan dört sent, hadi bir dolar diyelim. Bugün bir dolara bile de gitse otuz beş T L bir hedefi var. Bunu bir de katladığını düşünün. Durum böyle değerli canlar. Ben teknik anlamda yine diyorum, her gördüğüm seviyeyi noktasına kadar anlattım. Piyasaya kafa tutacak halim yok. Piyasa yapıcıları ve bilakis patron buna yön verecek arkadaşlar. Beğendiyseniz videoya bir beğeni bırakın. Eleştiri yapacaksanız da videonun aşağısında yapın. İzleyelim. Okuyalım. Yorumlayalım.